İslam'ın şartı kaçtır?
5 galiba, değil mi?
Peki nelerdir? Sayabilir misiniz?
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek.
İslam'ın şartı kaçtır?
5'tir.
Nelerdir?
Ben şimdi bir şey yapamayacağım. Daha sonra.
Efendim?
Şimdi konuşamayacağım.
Neden abi? Hemen söyleyiver. İslam'ın şartları kaçtır?
5.
Nelerdir?
Yani şimdi ben böyle alışık değilim ya.
Hemen söyleyin.
Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek.
Sağ olun.
Ben Suriye.
Suriyeli mi? Türkçe biliyor musunuz?
Ha, Türkçe biliyorum.
Sen biliyor musun? Ha. Kim biliyor Türkçe?
Ha?
Kimse bilmiyor mu Türkçe?
Türkçe biliyor.
İslam'ın şartı kaçtır? Şartları.
5.
Nelerdir?
Hacca gitmek, oruç tutmak, neydi? Hacca gitmek, oruç tutmak, kelime-i şehadet getirmek. Bir de dilimin ucunda da çıkmıyor.
İslam'ın şartları birden sorunca şey oldu. Pardon.
Tamam, hatırlayabildiniz mi? Hemen sorayım.
Tabii.
İslam'ın şartları kaçtır?
5'tir.
Size de soralım. Nelerdir?
Say.
Say aşkım.
Oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek.
O söyleseydi ilk önce.
Bir de namaz kılmak. Bitti zaten.
Başka?
Tam saymadın mı? 5 Bitti ya, saydım az önce.
Buyur say.
Başka?
4 yaptın.
4 mü yaptım? Zekat vermek, namaz kılmak, bir tane daha. Söyle o zaman beşini söyle.
Saydın.
Hepsini saydım ya.
Sonunda mı?
Ya Allah seni kahretmesin. Saydım hepsini. Ya doğru saydım ben. Oruç tutmak, Zekat vermek, Hacca gitmek.
Tamam bir. Evet. evet. Evet.
Namaz kılmak.
Evet.
Bir tane yok.
Ya bak bir tane yok.
Evet, <laughs> Bir tane yok.
ya.
Tamam, 4 tane.
evet, kaç tane oldu?
4 tane oldu.
Kaç tane şartı var İslam'ın?
4 tane varmış.
4 tane mi var?
5 lan.
5, 4.
5 mi? O zaman buyurun.
Tamam buyur, 5 diyorsan söyle o zaman hadi.
5, 5. 5 değil mi ya?
Beşincisi ne?
5 mi 4 mü?
5'tir ya.
Beşinciyi söyle.
Pek müsait değilim o yüzden.
Tamam o zaman, teşekkürler. İslam'ın şartları kaçtır?
6.
Buyurun. Sayabilir misiniz?
Vallahi hepsini tam ezberle bilmiyorum da Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek.
Tamam.
Bu kadarını biliyorum ben.
6 tane ama.
6 tane ama 4'ünü biliyoruz.
Anladım.
İslam'ın şartı. Abi ben bu soruyu çok duydum ama ben de bilemedim.
Bilemedin mi?
Aynen.
5.
Haklısın.
Nelerdir peki?
5 olduğunu ben de biliyorum da.
Hacca gitmek.
Evet.
Namaz kılmak.
Evet.
Zekat vermek.
Evet.
Bir tane kaldı değil mi?
Bir tane veya iki tane kaldı.
Hacca gitmek, zekat vermek, oruç tutmak.
Oruç tutmak.
Allah'a inanmak.
Nasıl?
İslam'ın şartları kaçtır?
5.
Sayabilir misiniz?
Oruç tutmak, namaz kılmak, ibadet ama zekat vermek. Heyecanlandım. <laughs> Oruç tutmak, namaz kılmak, ibadet etmek.
Namaz kılmak, Oluyor zaten.
namaz kılmak. Dur, bit.
Fitre mi neydi? Vallahi unuttum. Hacca gitmek. Tüyo verdi.
Kopya veriyorlar ya.
Kopya veriyorlar evet.
Hem de kameraman veriyor yani.
Evet, veriyor.
böyle bir şey olamaz Yani. Bence hayır, olmaz bu. Bilmiyor musun
Bilmiyorum. Boş ver ya.
İslam'ın şartları kaçtır? Nelerdir?
Hacca gitmek.
Evet.
<laughs> Oğlum bilmiyorum.
İslam'ın şartı 5 miydi? Yani 5 doğru. Hacca gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek.
4 oldu. 4 oldu abi.
Valla onu da şey yapıyorum.
Ve kaçtır?
Valla onu bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok.
İslam'ın şartı 6'dır. Kur'an'a inanmak, meleklere inanmak, peygambere inanmak, ahiret gününe inanmak, kadere inanmak.
5'tir.
Nelerdir?
Allah'a inanmak, peygamberliğe inanmak, kitabına inanmak ve kelime-i şehadet getirmek.
Bilgi vereyim, onlar imanın şartıydı, ayrıca 6. İslam'ın şartları kaçtır?
Onu sen meclisliklerine sor.
İslam'ın şartını soruyoruz.
Onlara sor sen, onlara, Bana hiç sorma sen.
Sana soralım abi. Bilmiyor mu?
Biliyorum ben, hepsini biliyorum.
Buyurun. Söyle abi.
Hiç bana şey yapma, o meclisliklerini sor.
İslam'ın şartları kaçtır?
5.
Nelerdir?
Kelime-i şehadet getirmek, hacca gitmek, zekat vermek, oruç tutmak. Kaç oldu?
4 oldu.
4 oldu. Ne demiştim? Bir dakika baştan sayayım. Zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek, hacca gitmek, namaz kılmak. Bu sefer namaz kılmak dedim, öbürünü unuttum. Dur ya, dur en baştan sayayım. Kelime-i şehadet getirmek, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Söyleyeyim, bildim bari zaten.
Aynen.
Namaz kılmak.
Kaç? Ben bilmiyorum.
شو اسمه سؤال الإسلام.
سؤال الإسلام
كم شغلة؟
الإسلام ما بعرف.
O da
Bilmiyor musun?
İslam'ın şartları 5'tir.
Nelerdir?
Vallahi heyecanlandım. <laughs> Namazdır, oruç tutmaktır, hacca gitmektir. Heyecan yaptım.
<laughs> Heyecanlanmana gerek yok ki abi ya.
Vallahi
Ablaya soralım, tamam. İslam'ın şartlarını soruyoruz ablacığım.
Ya biliyorum da çekme.
Söyle ya.
Namaz kılmak.
Kaç tane?
5.
Sayın.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
İslam'ın şartları kaçtır?
Abi.
<laughs> Bilmiyor musun?
İslam şartı 5'tir.
Nelerdir?
Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, Allah'ın birliğine ve peygamberlere inanmak.
5'tir.
Nelerdir?
Kelime-i şehadet getirmek, zekat vermek, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek.
Sağ olun, teşekkür ederim. Şöyle bir Atatürk dövmesini de gösterelim abi. Sonra dinsiz demesinler. İslam'ın şartları kaçtır?
5.
Nelerdir say?
İslam'ın şartları.
Hoca gibi geldim ama.
Bir an gelince böyle haliyle şey olduk.
Hocalar da böyle cetvelle vurur ya.
Evet.
Hayda.
Bir an gelince böyle İslam'ın şartları. İslam'ın mı imanın mı?
İslam'ın.
İslam'ın.
Hacca gitmek, zekat vermek, oruç tutmak, namaz kılmak.
Kaçtır?
He?
İslam'ın şartları.
Onu bilmiyorum.
İslam'ın şartları kaçtır?
5.
Nelerdir?
Oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek, zekat vermek. Beşincisi neydi? Beşinciyi unuttum valla.
Teşekkür ederim.
En iyi ben yaptım değil mi?
Ne?
En iyi ben yaptım değil mi?
Evet.
4'e kadar.
Tebrik ediyorum seni. İslam'ın şartları kaçtır?
Hocam öyle bir soru sordunuz ki İslam'ın şartları hacca gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, kelime-i şehadet doğru mu?
İslam'ın şartı birdir, tek.
Buyurun.
O da Kur'an-ı Kerim'in tamamını kabul etmektir. O şart dediğimiz şeyler sadece 5 tane olsaydı onun dışındakiler hiç önemsemezdin, hiç yapmazdın. Ben bunları kabul etmiyorum da diyebilirdin. Oysa bir Müslüman Kur'an'da bir ayet dahi inkar etse kafir olur. Onun için İslam'ın şartı birdir. O da Kur'an'ın tamamına inanmaktır. Hazreti Muhammed'e örnek almaktır. Yani çocuklara yani klasik olan kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat.
Abi şehadet
Klasik olan. Ama bu doğru değil. Doğru olan birdir. Kur'an-ı Kerim'in tamamına inanmaktır. Sen bu beşini kabul ettin. Desen ki mesela ben şu Kur'an ayetlerini inkar ediyorum, kabul etmiyorum desen Müslüman olur musun? Olamazsın. Onun için Kur'an'ın tamamını kabul etmek gerekir. 5 değildir. Hatta bazıları 32 farz derler, 52 farz derler. Bunlar da çok doğru değil.
Teşekkür ederiz abi.
Farz bir tanedir. O da Kur'an'ın tamamına inanmaktır. Bir ayetini inkar ederseniz Müslüman olamazsınız.
Allah kabul etsin. <laughs> İslam'ın şartları kaçtır?
Teşekkür ederim.
İslam'ın şartı namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek. Başka namaz kılmak, hacca gitmek, oruç tutmak, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmektir.
İslam'ın şartları kaçtır?
5.
Nelerdir? Say.
Kur'an'a inanmak, meleklere inanmak, kitaba inanmak, namaza inanmak. Söyledim mi onu? Başka? Allah'a inanmak. Çok karıştırdım.
Var mı başka?
Yok.
Söyle.
Abi İslam'ın şartları hacca gitmek, zekat vermek, oruç tutmak, devam edebilir. Her neyse zekat vermek, namaz kılmak, oruç tutmak dedim ben oruç tutmak. Dedim kaç tane?
3 dedin şimdi.
3 oldu. Abi 3 ben bunlarla bir tane söylesem. Hepsini ben de
Bir dakika abi aklıma gelecek. Bir saniye.
Hadi.
Neydi lan?
Buyur amca.
5.
Nelerdir amca?
Namaz kılmak, oruç tutmak.
Başka?
Var daha çok.
Başka yok mu?
Ben
Say amca.
Dedim ya.
Ben bile sizden daha heyecanlı söylerdim bak. Mesela siz bana suflörlük yapın, nasıl söyleniyordu? İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek. Beşincisi ne?